Allah'ını biliyorsan, Resulünü biliyorsan ve ne iş yaparsan yap, bunu yine yapacağın, kimin için yapacaksın, neyin hatırı için yapacaksın, bunu da idrak ediyorsan, mutlu olmamak için sebep yok.
Hocam az önce belirttiniz, hepsi çok değerli dediniz ama yine de yüzlerce şiirinizin arasından benim için en değerlisi dediğiniz bir şiiriniz var mı? Ya da insanlar sorduğunda aklınıza ilk gelen bir şiiriniz var mıdır?
Yok, ekleyecek bir şeyim yok. İhanet etmem, hiçbirini etmem. Şimdi bir çocuğun kalksa, biraz arızalı, özürlü de olsa, öbürlü turp gibi de olsa, turp gibi doğana mı sahip çıkacaksın, özürlüye mi yapacaksın? Hiç olmazsa özürlüye de acıyarak şefkatini daha da artacaksın. Madem sen de merhametlisin, Cenab-ı Allah'ın rahmeti, sıfatı sana da tecelli ettiyse bu böyle olur.
Hocam deneme ve romanlar şu an çok satıyor. Şiir kitapları daha az satıyor. Sizce bunun sebebi nedir?
Çünkü herkes bir romanı yaşıyor, hayatı yaşıyor. O zannediyor. Onu teşvik ediyorlar. Yayın evleri onlar şey yapıyorlar, sattığından değil. Çünkü kiloyla da satsalar roman ağır döver.
Bir röportajınızda hocam günümüzdeki o ünlü şairlere bile baksak kullandığı kelime yüzü geçmez diyorsunuz. Bu durumda evet, bu durumda peki Türkçe çok ciddi bir erozyona uğramış oluyor.
Diyor. Uğruyor, uğratılıyor.
Peki bunu nasıl önleyebiliriz?
Önleyemezsin ki, ben diyorum ya evvela diline, yani edebiyatın, şiirin birbirini şey yaptığı, beslediği ortaya çıksın, kabul edilsin. Kabul edersen hepsinin hakkını verirsin. Hak, gasp et, öbür taraftan da şey bekle ondan, hayır bekle.
Peki sizi konu